Kışın motora biniyorum ve çok üşüyorum diyorsanız bu kırmızı kart size. Demek ki siz bu videoyu izlemediniz, doğru ekipmanı bulamadınız. En soğuk iklimlerin montu eksi on, eksi yirmi derecede bile motor sürebilirsiniz. O derece sıcak çünkü üç katmanlı. En alt katmanı polarlı katmanı, onun üzerine rüzgar geçirmez bir katmanı. Sonra da artık montumuzun kendisi var. Şu an var içerisi sıcacık. Ama ben buna rağmen çok üşüyen bir insanım diyorsanız şu şekilde de destekleyebilirsiniz. Kışın önemli olan kat kat giyinmek değil, doğru kıyafetleri giymek. Rebel Horn'un alt, üst, içlik takımı. Yani eksi on, eksi yirmi de montunuza rağmen üşüyorsanız bence bir içlik takımı edinmeniz gerekiyor. Her zaman hava soğuk olmayacak, bazen yağmurlar da yağacak. Motosiklet üzerinde rüzgarla birlikte yağmur birleştiği zaman hipotermi etkisi yaratıyor. Orada da çantamızda her zaman bir yağmurluğumuz olacak. Görünürlüğü yüksek Rebel Horn'un bence yağmurluğu da burada tercih edilebilir. Kışlık eldiven de tercih edeceksek bileğinin uzun olması ve sıcak tutması lazım. Buna rağmen üşüyorsak bir de elcik ısıtmayla bunu destekliyoruz. Ellerimize sıcacık oluyor çünkü en çok rüzgarı ellerimizden alıyoruz. Kaskımızın buğusunu nasıl önleyeceğiz? Burada da en büyük yardımcımız pinlock. Eğer kaskınıza uygun pinlock bulamıyorsanız pinlockların universal olanlarını tercih edebilirsiniz. Onlar da sizin bu önleme konusunda ihtiyacınızı görecek.